Merhaba arkadaşlar. Ben müzik öğretmeni Erdem Aydın. Sizlerle bugün müzikle olan yolculuğumuzda piyanoyu tanıyor ve başlıyoruz. Piyanomuzda ilk öncelikle beyaz tuşlarımız ve siyah tuşlarımız var. Başlangıç olarak şu an siyah tuşlarımızı çok tercih etmeyeceğiz. Pekala, şimdi piyanomuzu tanımaya başlayalım. Piyanomuzda her iki siyah tuş ve üç siyah tuş ve iki siyah tuş, üç siyah tuş diye böyle devam ediyor. Her iki siyah tuşun olduğu yerde üç beyaz, her üç siyah tuşun olduğu yerde dört beyaz, her iki siyah tuşun olduğu yerde üç beyaz. Yani nasıl? Görüyor musunuz? üç beyaz ve iki siyah. dört beyaz, üç siyah. üç beyaz, iki siyah. Hep böyle devam ediyor. Ve böyle. Şimdilik olarak şu an şunu başlayalım. Do notasının yerini öğrenelim. Do notamız her ikili siyah tuşun ilk siyah tuşun bir öncekisi do. Do. E pekala, bu da do, bu da do, bu da do. O zaman aynı sesler, aynı notalar. Ama birisi kalın, birisi orta, birisi de ince. Daha ince ya da daha kalın notalarımız da var. Parmaklarımızı ilk başlangıç olarak orta do'yu koyuyoruz. Baş parmağımız, iki baş parmağımızı aynı tuşa koyuyoruz. Orta do tuşuna. Diğer parmaklarımız ise her bir tuşta bir parmak olacak. Yani dokunuyoruz, temas halindeyiz ve birazcık da bu. Şöyle. Böyle değil. Ya da böyle değil. Parmak uçlarımızla. Tırnak uçlarımızın biraz daha aşağısında parmak uçlarımızla temas halinde bulunuyoruz. Pekala, piyano çalarken neye dikkat etmemiz lazım? Birincisi, piyanoya yakın olabilmemiz lazım. Çok aşırı uzakta ya da çok aşırı yakında olmamamız lazım. İkincisi olarak da kollarımız Çok böyle olmaması lazım, çok da böyle olmaması lazım. Mesafemizi kendi rahatlığımıza göre ayarlıyoruz. Ne çok uzak ne çok yakın. Yarım metreden daha kısa mesafede bir mesafemiz olması lazım. Ki kollarımız çok uzakta kaldığı zaman bu sefer bileklerimizi böyle çok burkmamız lazım. E, çok uzakta olursak böyle oluruz ve bundan kaçınmamız lazım. Yani avuç içimiz böyle olmamalı. Neden? Çünkü bu sefer daha zor kontrol ederiz. Avuç içimizde sanki bir yumurta varmış gibi ya da küçük bir top varmış gibi düşünelim. Biraz daha böyle. Yani çok şöyle olmayacak. Çok da böyle olmayacak. Yani hafif. Esneme payında. Baş parmağımızı do tuşunu, orta do tuşumuzu koyuyoruz. Diğer parmaklarımızı her bir tuşta ard arda gelen bir parmağımızı koyuyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar.